Herkese yeni bir videodan merhabalar. Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte et sote tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle uygun bir tencerenin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını alıp doğranmış etlerimizi mühürleyelim. Mühürledikten sonra üzerine üç su bardağı suyu ekleyip kaynadıktan sonra düdüklü tencerede yarım saat pişirelim. Evet, benim etlerim yarım saat kadar pişti. Şimdi üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekleyip üzerine bir büyük boy doğranmış soğanı ekleyip güzelce kavuralım. Evet, etlerimiz kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı salça, bir adet kabukları soyulmuş domatesi ekleyip kavurmaya devam edelim. Evet, domateslerimiz de kavrulduktan sonra üzerine bir paket mantarı doğrayıp ekleyelim. Evet, mantarlarla birkaç dakika daha kavurduktan sonra üzerine iki yeşil, bir adet de kapya biberi küp küp doğrayıp ekleyelim. Bu aşamada baharatlarını ve tuzunu ekleyelim. Yeteri kadar tuz, kimyon, pul biber, kırmızı toz biber ve kekik ekliyorum. Siz dilediğiniz baharatları bu aşamada çıkarıp ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra eti haşladığımız sudan yaklaşık üç su bardağı kadar suyu ekleyip ağzını kapatıp pişmeye bırakalım. Evet, etimiz yirmi dakika boyunca pişti. Şimdi güveçlerimize paylaştıralım.
Evet, üzerlerine rendelenmiş kaşarı da ilave edip kaşarların üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, güveçlerimiz pişti. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.